Remiz ve simgeler lafzın zahirinin söylenenin amaçlamadığı bir anlamı verdiği her sözdür. İşte varlıkta alemin yeri de böyledir. Allah onu alemin kendisi için yaratmamış, Allah için yaratmıştır. Halbuki alem yaratılmış olduğunun dışındaki bir gaye ile ilgilenmiş, yaratanın maksadına aykırı davranmıştır. Bu nedenle diğerlerinden hal bakımından daha iyi durumdaki bir grup alim şöyle der: Allah bizi bizim için yaratmıştır. Muhakkik ve kul olan ise böyle söylemez. Aksine şöyle der: Allah bizi bize bir ihtiyaç duymadan kendisi için yarattı. Dolayısıyla ben Rabbimin simgesi ve remiziyim. Simgelerin göstergelerini bilen kişi söylemek istediğimizi anlar. Şairin gerçeği arayanlar bu niyetle yöneldiklerinde bir şey elde etmeye karşılığını alırlar ifadesine gelince karşılığını alırlar cezalandırmadan gelir. Karşılık almak aynı zamanda ceza, mesela Arapçada da öyledir yani. Ceza demek kötülükle bir muamele etmek demek değil. Ceza kelime manasıyla karşılık almak. Yaptığın bir şeyin karşılığını almak demektir. Dolayısıyla ceza iyi manada da kötü manada da karşılık almak anlamında olduğu için bu şekilde kullanılır. Şöyle demek ister. Allah'ı bir neden için arayan kişi talep ettiği şeye aittir. Allah'ı bir neden için arayan kişi talep ettiği şeye aittir. Ve Allah'tan aradığından başka bir şeyi elde edemez. Bakın. Kim Allah'ı hangi nedenle aramaya başlarsa aradığı nedeni elde eder. Başka bir şey değil. Şairin ey oluşun kulları ifadesi şu anlama gelir. Allah'a herhangi bir şey nedeniyle ibadet eden kişinin taptığı ve Rabbi söz konusu şeydir. Allah onun taptığı şeyden uzaktır ve o taptığına aittir. O taptığına aittir. Yani şimdi bazen insanlar burada tabii cahil hareketleriyle şu hataya düşebiliyorlar. İnsanın misal işi bozuluyor veya kendi başında bir musibet, bir bela, bir sıkıntı oluyor. Bu belanın, bu musibetin ortadan kalkması için yahut da o bozulmuş işinin düzene girmesi, ticaretinin iyiye gitmesi için veyahut da ne bileyim bir arzu ettiği, istediği bir şeyi elde etmek istediği şeyi elde etmek için Allah'a bir yönelişi oluyor bazı insanların. Burada aslında Allah'a yöneliş teki amaç farklı. Allah için değil yani. <laughs> Allah'ı bilmek ya da Allah'a vasıl olmak gayesi gütmüyor burada. Niyet ettiği şey farklı. O bir amacı var. Onun olması için Allah'a yönelmiş oluyor. Amaç orada Allah değil. Amaç işte işinin düzelmesi.
Şunun gibi yani, ben sapıtmıştım, işim gücüm dağıldı, battı. Allah'ım ben sana döndüm, işim gücüm toparlansın.
Toparlansın. Orada onun kilitlendiği, o insanın kilitlendiği nokta iş güç.
İşinin gücünün olsun.
Allah değil. Allah'a yönelişinin tek sebebi işinin gücünün düzelmesi.
Evet.
O zaten o işi gücü düzeldikten sonra tekrar Allah'tan ayrılır öyle insan.
Geylani Hazretleri de çok bahseder bundan.
Bu çok önemli bir mevzu. Yani bazı insanlar bu konuda perdeleniyor. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki işte Allah herhangi bir şey nedeniyle ibadet eden kişinin taptığı ve Rabbi söz konusu o şeydir. O halbuki Allah'a ibadet etmekte zannındadır kendini. Halbuki o söz konusu şeydir. Yani ne amacı neyse taptığı ve Rabbi odur diyor, söz konusu şeydir. Çünkü oraya kilitlenmiş. Öyle düşünüyor, öyle zannediyor ki Allah'a yönelirsem bu işim düzelecek. Resulullah Efendimizin bu konuda bir hadisi şerifi de olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam kişinin miraç şeyle alakalı.
Hicretiyle.
Hicretiyle alakalı. Kişi ne için hicret ederse hicret ettiği şey odur diyor. Allah için hicret eden Allah'ı bulur. Mal için hicret eden malı bulur. Kadın için hicret eden onu elde eder diyor yani. Demek ki kişinin niyeti önemli.
Burada şey de buna dahil midir acaba ya? Bu adak olayı. Mesela ben bu adak şeyini hiç anlamamışımdır. Ters gelir hep bana. Yani Allah'ım işte oğlum askerden gelsin kurban keseceğim. Yani bu
Adak konusunu işledik. Sen o sohbette bulunmadın herhalde.
galiba.
Geçen hafta değil, ondan önceki hafta.
Nezir. Ondan önceki hafta işledik.
Ondan önceki hafta yoktum ben.
Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri böyle bir şeyin yanlışlığından dem vurmakta.
Yanlıştır değil mi?
Kesinlikle. Çünkü Allah'la pazarlık demektir bu.
Pazarlık yanlış yani.
Pazarlıktır. Allah'ım şu işim olursa bak işte şöyle kurban keseceğim veya işte şu kadar fakir doyuracağım ya da şu kadar gün oruç tutacağım gibi bu şekilde nezretmek yani. Nezir insanın cahilliğinden kaynaklanan bir şeydir. Allah'a yani bunu bak bana ver. Verirsen ben de sana işte ibadet edeceğim veya işte kurban keseceğim, nafile namaz kılacağım gibi böyle bir şey asla kamil bir müminden ortaya çıkacak bir hareket değildir der. <clears throat> Böyle bir şey olamaz. Kamil bir mümin böyle bir şey yapamaz yani.